Topuk dikeni yani epin kalkanei genelde bir kemik uzaması olarak düşünülür, oysa kemik uzamaz topuk bölgesinde oluşan zorlamalar sonucu o bölgede kalsiyum birikmesi olur. İşte biriken kalsiyum bir çıkıntı meydana getirir ve bu duruma topuk dikeni denmektedir. Ayak tabanında oluşan bir iltihaplanma olan ve topuk ağrısına yol açan plantar fasiit ile topuk dikeni genelde karıştırılır. Ancak topuk dikeni çoğunlukla taban ağrısı yapmaz. Topuk dikeni basit bir röntgenle anlaşılabilir. Hemen hemen her yaş grubunda ve cinsiyette görülen topuk dikeni daha çok gün boyu ayakta iş yapan insanlarda görülmektedir. Ancak kadınlar topuk dikeninden daha fazla muzdariptir. Topuk dikeni nasıl tedavi edilir? Topuk dikeni teşhisi konduktan sonra ayağı rahatlatan